Kanalımdan herkese merhabalar. Yeni modellerim için kanalıma öncelikle destek olmanızı istiyorum. Destekleriniz için de abone olmanız yeterli. Hanımlar, çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Şöyle modelimi göstermek istiyorum. İnanın çok pratik ve çok güzel duran bir model. Hemen sizlerle beraber modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar, ip olarak leylak ip kullanıyorum. Yazma olarak Reyyan ve Cenk yazma tavsiye ediyorum. Şu anda kullandığım Demormu Multi Şifon kumaş kullanıyorum. Hemen sizlerle beraber yapalım. Öncelikle ipimi şuraya sabitledim. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Şuradan oluşturduğum zürafaya batıyorum. İpimi üzerine atıyorum. Çift katlı ipimi de iğneye dolayarak tepeye çıktım. Alttaki zürafaya batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini tek veya çifte dolayabilirsiniz. Aşağı indim. Tekrar bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Zürafama batarak tepeye çıkıyorum. Şöyle aşağıya batarak iniyorum. Mantığımız aynı. Bir zürafa oluşturuyorum. Zürafaya batıp yukarıya çıkıyorum. Alttaki zürafaya batarak aşağı iniyorum. Bu şekilde devam edelim. Hanımlar, bu modelin üstüne dilediğiniz modelleri yapabilirsiniz. Hem çok güzel hem de kolay oluyor. Şöyle aynı şekilde ilerliyorum. Bir zürafa, zürafaya batıp tepeye çıkıyorum. Alt zürafaya batarak aşağı iniyorum. Biraz daha ilerleyip ipimizi koparalım.
Hanımlar, bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Hemen kalan boşluğu da arkada yapıp geliyorum. Hanımlar, altı bu şekilde yapılıyor. Modelimizin altı çok çok kolay. Üstü altından daha kolay. Hemen şuraya ipimi sabitliyorum. Buradan bir tane atlıyorum. İkinciye ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Buraya 3 tane pırpır yapalım. 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Altıncıya batarak şöyle sabitliyorum buraya. İpimi koparmadan. Daha sonra ipimizi koparacağız. Buraya 1, 2, 3. 3 tane yaptım. Şuradan ipimizi koparalım. Şöyle tek seferde. Şimdi beyaz ipimizi sabitleyelim. Bir tane bırakıyorum. İkinciye ipimi sabitliyorum. Yine buraya aynı şekilde 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Şuradan batıyorum. Buraya 1, 2 ve 3. Buraya da aynı şekilde 3 tane yaptım. Son olarak pembe ipimizi takalım.
Hanımlar, son olarak pembe iple de yapıp videomuzu bitirelim. Şu boşluğa ipimi sabitliyorum. Buraya yine 3 tane pırpır yapalım. 1, 2 ve 3. Şuradan hemen atlıyorum. Şuraya tekrar 3 tane pırpır yapalım. Hanımlar, 3 tane pırpırımı yaptım. Burada da tekrar ipimizi koparalım. Bu arada farklı renklerde kullanabilirsiniz. Modele rengarenk çok yakıştığını düşünüyorum. Ben renk olarak şunları uydurdum. O yüzden fazla renge girmedim. Modelimiz bu şekilde. Hem kolay hem de güzel bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.